DEM Parti heyetinin temaslarını konuşacağız. Konuğumuz gazeteci arkadaşımız Hüseyin Dağ. Hüseyin merhaba, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk Mamosta.
Doğrusu çok ketum bir şekilde giden bir süreç. Yani açıklamalar çok sınırlı, elde çok fazla veri yok. Ancak 28 Aralık'tan sonra Sayın Abdullah Öcalan'la İmralı'da yapılan görüşmeden sonra bir şekliyle hızlandırılmış bir süreçte görüyoruz. Kapsamlı açıklamaları sonra yapacağız diyorlar ama sen bu görüşmeleri nasıl yorumluyorsun, nasıl değerlendirmek gerekir? Özellikle mecliste temsil edilen siyasi partilerle bu görüşmeler bu sürece nasıl yansır?
Evet Mamosta, şimdi <clears throat> öncelikle şunu biliyoruz ki uzun zamandır İmralı'dan herhangi bir haber yoktu. En son 23 Ekim'de Ömer Öcalan, yani başkanın yeğeni ve aynı zamanda Urfa Milletvekili İmralı'da bir ziyarette bulundu. Ve onun da açıklanması çok sınırlıydı zaten. Ama o zamana kadar yaklaşık 3-4 senedir herhangi bir görüşme söz konusu değildi. 3 ay sonra, 3 ay 5 gün sonra ikinci bir görüşme gerçekleşti ve bu da heyetin bir görüşmesi gerçekleşti. Elbette ki bu görüşme yani başta halkımızı bu haberin gelmesi kendi başına değerli bir durum. Başkandan haberin alınması, sağlığından bilgi edinmemiz, yine verdiği mesaj tabii ayrıca konuşacak bir konu ama en azından öncelikle onun sağlığından haber almak, onun yine rolünü oynama pozisyonunda olduğunu hem politik hem teorik hem pratik olarak bu süreci yönetebileceğini ve yürütebileceğini deklare etmesi tabii ki bizim halkımız, Türkiye kamuoyu, hatta dünya kamuoyu açısından önemli bir gelişme ve sevindirici, heyecan verici bir durum tabii. Yani hepimizi işin gerçeği umutlandıran bir durum. Kişi olarak da yani kendi kanaatimi ifade edeyim. Yani başkanla yapılan görüşmenin önümüzdeki süreçte sonucu ne olur ayrı bir tartışma konusu. Ama sonuçta bu durumda Kürt meselesinin barışçıl, demokratik yöntemlerle çözülmesi konusunda başkanın eski pozisyonda olduğunu beyan ettiğini görüyoruz. İlk mesajları hem halkların kardeşçe birlikte yaşamasını arzulayan bir mesajı var. Barış içerisinde yaşamasını arzulayan bir yaklaşım var. Hem de siyasi olarak bu sorunun çözülebilmesi için muhatapların kollarını sıvaması gerektiğini ve adım atması gerektiğini duyuyoruz. O önemli bir gelişme. Zaten haberimizde de geçtiği gibi, sizin de sorunuzdan da anlaşılacağı gibi DEM Parti heyetinin siyasi partiler, öncelikle Meclis Başkanı'yla, sonra MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile yaptıkları görüşmeler de bu meselenin siyasi bir mesele olduğunu, siyaseten ele alınıp siyasi bir çözüme kavuşturulması gerektiğinin mesajından bunu öyle anlıyorum ben.
Sayın Abdullah Öcalan da aslında mesajında, o 7 maddelik mesajında bir boyutuyla muhalefete dikkat çekiyor. Yani muhalefetin bir şekliyle elini taşın altına koyması ve bu bağlamda siyasi partilerin ziyaret edilmesini, hatta bizzat Ahmet Türk'ün adını da vererek, onu da heyetin içerisine dahil ederek birlikte ziyaret edin diyor. Şimdi bu tablo pazartesiden itibaren de devam edecek. Diğer siyasi partilerle görüşmeler sürecek. Şimdiye kadar bir tek İYİ Parti bu konuyla ilgili olumsuz bir tutum belirledi ama diğer partiler bir olumsuz tutum belirlemedi. Ayrıntılar da orada konuşuluyor. Bu sürecin meclise taşınması, özellikle meclis güvencesinde yürümesi için de görüş ve öneriler var. Bu partilerin tümü böylesi bir süreçte elini taşın altına koyabilecek durumdalar mı geçmişten ders çıkararak? Bu görüşmeler o anlamda bir etki yaratır mı?
Yani şimdi bizim şu anda son kaç gündür gördüğümüz manzara yani bir toplumsal hareketliliğin, siyasal bir gündemin oluştuğudur. Yani başkanla yapılan görüşme sonrasında heyetin verdiği ilk mesajlar ve yaptığı görüşmelerin sonucunda Türk medyasına değişik biçimlerde tartışılmış olsa bile sonuçta bir kamuoyu oluşuyor. Kürt meselesinin uzun vadeli bir mesele olduğunu biliyoruz. Bunun çok kısa süre içerisinde çözülebileceğini istiyoruz ama bunun çok mümkün olmadığını biliyoruz. Uzun vadeli bir mesele. Geçmişten de ders çıkarılması gerekiyor siyasi partiler bağlamında şu şekilde. Bir önceki çözüm sürecinde, yani demokratik çözüm sürecinde, yani 2013 ile 2015 yılları arasında ana muhalefet partisi başta olmak üzere pek çok parti sürecin meclise gelmesini engelleyen bir tutum içerisine girdiler. Her ne kadar Cumhuriyet Halk Partisi o zaman meselenin meclise çözülmesi gerektiğini söylemiş olsa bile aslında süreci başından beri baltalayan bir politika izledi maalesef.
2013-2015'te.
Evet, maalesef. Ama bugünkü süreçte Sayın Özgür Özel'in ilk mesajından da anlayacağımız gibi pozitif bir yaklaşımları söz konusu geçmişe nazaran. Diğer partilerin de hem bir önceki süreçte DEM Parti'nin eş başkanlarının politik süreçlerle ilgili yaptığı kimi diplomatik görüşmelerden onların verdiği, genel olarak verdikleri mesajlarda aslında pozitif bir sürecin içine yer almak istediklerini beyan ediyorlardı. Bir biçimde kanaatlerini öyle ifade ettiler.
Grupları parlamentoda bulunan siyasi partileri kastediyorum. Bu süreçte de benim kanaatim şu ki genel olarak siyasi partilerin bu sürecin bir diplomatik bir süreçte, siyasi bir süreçte meclis bünyesine taşınıp tartışılmasından yana bir yaklaşım ortaya koyacaklarını tahmin ediyorum. Benim edindiğim izlenim bu. Bir önceki süreçte DEM Parti eş başkanların yaptığı siyasi partiler sürecindeki görüşmelerden de ondan edindiğim izlenim bugünkü süreçte böyle bir yaklaşım içerisine girebileceklerini tahmin ediyorum.
Yani önceki gibi davranmayacaklar düşüncesi.
Ayrıca evet, öyle düşünüyorum. Daha pozitif bir yaklaşım içerisine girmelerini temin ediyoruz tabii. Bir beklentimiz, kanaatim de olabileceğidir. Ayrıca siyasi partiler sadece mecliste yer almıyor. Meclisin dışında da çok ciddi bir siyasi partiler var. Kürdistan'da var, Türkiye'de var, sendikalar var, sivil toplum örgütleri var, iş çevreleri var, aydınlar var, yazarlar var, gazeteciler var.
Sivil toplum örgütleri var, onları da ziyaret kapsamı.
Yani Türkiye kamuoyu sadece mecliste oluşan bir kesimden ibaret değildir. Ama Kürt sorununun büyük bir sorun olması itibariyle ve siyasi bir sorun olması itibariyle mecliste ele alınıp meclis bünyesinde bir çözüme, bir çözüm yolu ya da çözüm yolu haritasının çizilmesi elbette ki elzem ve en gerekli olan konu o.
Burada dikkat çekici bir şey var. Aslında 1 Ekim'den bu yana Devlet Bahçeli hep konuştu. Erdoğan ilk etapta sürekli Devlet Bahçeli'nin destekçisi olduğunu söyledi. Yani bir anlamda onun sözleri benim sözlerimdir de dedi. Ancak ilginçtir, Sayın Öcalan'la görüşmeler yapıldıktan sonra, 28 Aralık'tan sonra özellikle henüz bu konuyla ilgili bir açıklama yapmış ya da bir kanaat belirtmiş değil. Bunu çelişki gibi yorumlayanlar da var. Bekle gör politikası şeklinde yorumlayanlar da var. Sen nasıl yorumluyorsun bu durumu? Yani Erdoğan'ın konuşmaması bilinçli bir tutum mu? Daha farklı bir hesap mı var işin içinde, yoksa Bahçeli Erdoğan'ı da temsil ediyor mu bu yaklaşımlarla?
Şimdi taraflar bu konuda çok açık beyanlarda bulunmadıkları için, bilgi elimizde mevcut olmadığı için kişisel kanaatlerimizi ve edindiğimiz izlenimler üzerinden ancak fikir beyan edebiliyoruz. Ayrıca İmralı heyeti, DEM Parti İmralı heyeti İmralı'dan sonra yaptığı açıklamadan sonra pek çok medyada AKP içerisinde siyaset yapan bir parça liberal diyebileceğimiz Kürt olarak Kürt olup da AKP içinde politika yapan insanları da kimi medya organlarında izledik. Aslında oradan da bazı veriler elde etmek mümkün olabiliyor.
Yine medya aracılığıyla yapılan tartışmalar var. İşte iktidara yakın gazetecilerin, yazarların yaptığı yorumlar var. Yine değişik kurumların yaptığı yorumlar var. Ve görüşmelerin başlama yöntemiyle ilgili meclis başkanının kabul etme zemini, biçimi, yöntemi, yine Devlet Bahçeli'nin heyeti karşılama biçimi gibi veriler bir araya getirildiğinde kanaatim şu ki bu konuda iktidar ve iktidar ortağının birlikte davrandığıdır. Şüphesiz ki bu sürecin yani başkan açıklama yaptıktan sonra KCK açıklama yaptı. Yani bizim başkanımız bizim adımıza baş müzakerecidir ve bu süreci her konuda yapacağı herhangi bir açılımı, yol haritasının arkasında olduğumuzu, bunu uygulayan, genel olarak uygulayan bir güç olacağını beyan ettiler.
Ama KCK Eş Genel Başkanı Besi Hozat, Eş Başkanı Besi Hozat, Yürütme Konseyi Eş Başkanı henüz bir süreçten söz edemiyoruz dedi. Bir süreç yok dedi. Onu da ekledi.
Evet. Süreç kavramı tabii dediğiniz gibi yani tartışmalı bir konu. Her bir kesim, yani diğer taraf da süreç kavramını kullanmaktan imtina ediyor. Bizim gördüğümüz Kürt siyasi hareketi de bu süreç kavramını kullanmaktan imtina ediyor. Bunun muhtemel değişik gerekçeleri var ama kavramsal olarak bir siyasal dönemdir ve bunun adına ne koyarsa koyalım aslında bir zaman dilimidir ve süreçtir. Yani kavram olarak yani şey olabilir. Yani bir barış, demokratik çözüm süreci kavramını ya da ismini bu şekilde de başka bir isimlendirme yapmıyor olabilirler. Ama sonuç itibariyle bir politik bir süreçtir ve bu sürecin evrilme, yani barış ve demokratik çözüme evrilmesi mi, başka bir aşamaya evrilmesi mi, bunu zaman belirleyecek gibi görünüyor.
Peki biz tekrar Özgür Özel'e dönelim aslında, CHP'ye dönelim. Yani sen biraz önce de dikkat çektin. 2013-2015 döneminde çok agresif ve deyim yerindeyse oyun bozucu bir rol üstlendiler. Bir anlamıyla etkili de oldu. Yani sürecin ki Devlet Bahçeli de MHP de o zaman benzer bir tutum sergiliyordu. Meclise taşınmasını engellediler. Şimdi bu konuyla ilgili Özgür Özel'in yaptığı bir açıklama var. O da Sabah gazetesinden, yani AKP medyasından Yavuz Donat'a konuştu. Yavuz Donat'a özeti şu, bir anlamıyla şartlı bir destek veriyor. Yani meclise gelmeli, meclis merkezli olmalı ve şeffaf olmalı. Bu geçmiş süreçlerle CHP'nin tutumunu kıyasladığımızda bu kez farklı olması muhtemel mi? Bir de şöyle bir şey var. Hala İmralı heyetine bir randevu vermiş değiller.
Evet. Şimdi tabii ki başta Kürtler ve Kürt tarafı meselenin şeffaf olmasını her zaman istedi. Geçmişte de özellikle başkanın yaptığı müzakereler sürecinde, önceki süreçte ta 93'e kadar bunu görebiliriz ki her zaman Kürt tarafı Kürt sorunun çözümü, siyasal çözümü konusunda yapılan diyaloglar, görüşmeler, deyim yerindeyse sonraki süreçteki müzakerelerin tümünü açık bir şekilde kamuoyuyla paylaştı. Her zaman açıktan yana ve şeffaflıktan yanadır. Bunu CHP Genel Başkanı'nın istemesi de doğal, garipsenecek bir yaklaşım değil. Kürtlerin benimsediği bir yaklaşım aynı zamanda. Cumhuriyet Halk Partisi geçmiş kodlarıyla hareket etmediğini bir şekilde gözlemliyoruz. Nedir geçmiş kodları? Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi bu Cumhuriyet'in kurucu partisi ve aynı zamanda aslında tek dil, tek kimlik, tek ırk üzerine şekillenmiş bir parti kodlarına sahip. Yani altı okla yönetilen bu parti hala kendi içinde bir değişime ihtiyacı var. Bu bir gerçeklik. Politik olarak Özgür Özel'in, yani Sayın Özgür Özel'in böyle bir yaklaşım göstermesi olumlu olduğu kadar aslında parti bir değişime uğraması lazım. Kürt meselesinin demokratik bir çözüme kavuşabilmesi için Türkiye'de yaşayan halkların kendi kimlikleriyle, kendi dilleriyle eğitim görebilmeleri için, kendi kültürlerinin özgür olabilmesi için Cumhuriyet Halk Partisi'nin de değişime uğraması lazım. Çünkü onun da ciddi bir değişim sorunu vardır. Sadece iktidarın ve devletin diğer organlarının değil, bu Türkiye'deki siyasal partiler, başta Cumhuriyet Halk Partisi'ni konuştuğumuz için ve şu anda aslında ana muhalefet partisinin ötesinde Cumhuriyet Halk Partisi bir iktidardan daha fazla oy almış ve elinde daha fazla belediye bulunduran bir parti. Türkiye'de mecliste ikinci bir parti gibi görünüyor resmi olarak ama oy oranıyla 31 Mart 2024'te aldığı oyla, o oranıyla bakıldığında Cumhuriyet Halk Partisi şu anda Türkiye'de birinci partidir. Onun için onu oynaması gereken rol iktidar kadardır, belki daha önemlidir. O nedenle aslında başkanın özellikle muhalefet partisinin, yani partilerinin ve özellikle CHP'nin bu konuda ona mesaj gönderilmesi, kendi mesajlarının doğru bu partilere iletilmesini istemesi kadar elzem bir durum yok. Oradan anlıyoruz ki aslında muhalefet partileri bu konuda meselenin demokratik çözümünde, Türkiye'nin demokratik bir yönetime kavuşmasında rol oynamış olsalar ve Kürt meselesi parlamento zemininde herkesin tartışarak hemfikir olmasalar bile, mesela onlar hemfikir olmasından bahsetmiyoruz. Bu herkes kendi bakış açısıyla bu meseleyi meclis bünyesinde hakikate yakın tartışmış olsalar sanırım daha iyi bir yol alınır ve mesafe almış oluruz o zaman.
Yine bu başlıkla ilgili sormak istiyorum. Aslında İmralı'dan gelen, Sayın Öcalan'dan gelen bilgilere baktığımızda Denilen bir şey çok net, somut kendisini ifade ediyor. Heyetin de zaman zaman kamuoyuna yansıyan kısa açıklamalarından çıkan bir şey. Hiç kimse bu tartışmaları kendi öznel çıkarına yontmamalıdır. Yani benim okumam şu: akp ya da Erdoğan kendi cumhurbaşkanlığını garantilemek, iktidarı garantilemek için yapmasın ya da diğerleri bunu küçük hesaplarla kendi parti çıkarlarına yontmasın diye bir çaba içerisinde. Böylesi bir realitede siyasette var. Herkes bu süreçten kendi çıkarına bir sonuç elde etmek ister. Böylesi bir risk neye yol açabilir bu süreç açısından, bu tartışmalar açısından düşündüğümüzde?
Şimdi burada şunu anlıyoruz. Bir kere her bir siyasal hareket ya da siyasal parti kendi bulunduğu yerden sadece bu meseleye katılmış olsa tek başına kendi düşündüklerini, politikalarını, isteklerini bunun üzerinden sadece bu isteklerini dayatmış olsa bu meselede bir ortaklaşma, bir uzlaşma zemini aramak mümkün olmaz. Yani diyelim ki DEM Parti ya da işte Bütünlük Kürt Hareketi ya da işte iktidar partisi ve ortağı ya da muhalefet partileri, yani her biri sadece kendi partisel çıkarlarını ya da kendi politikalarında ısrar etmiş olsalar bu meselenin çözüme kavuşma şansı yok. Bu zaten riskin kendisi bu. Şu anda yani MHP Genel Başkanı'nın DEM Parti heyetini kabul etmesi ve başkandan mesajı ona iletilmiş olması şu demektir. MHP kendi duruşunu tabii ki kendi çıkarlarını muhtemelen savunur. Kendi halkının, kendi partisini vesaire. Ama orada yeni bir politik çıkış arıyordur. Benim kanaatim o. Yeni bir politik çıkış aramazsa Kürt-Türk kardeşliğiyle ilgili hem başkanın verdiği mesaj hem daha önce Bahçeli'nin kendisinin de verdiği mesajların bu konuda örtüştüğünü görüyoruz kavramsal olarak. Her birinin yüklediği anlam muhtemelen çok farklıdır. Ama kavramsal olarak bu her bir örtüşme var.
Bir örtüşme.
Bu şu demektir. Milliyetçi Hareket Partisi Türklerin en genel anlamıyla bir ırka dayalı bir parti. Bir etnik yapıya dayalı bir parti ve Türkiye'nin bir etnik yapıdan ibaret olduğunu savunan bir parti. Ama bu kavramı Kürt ve Türk kardeşliğini savunan bir parti bu kavramı söylemi söylüyorsa bu şu demektir. Türkiye birden fazla kimliğe sahip halklardan oluşuyor ve bu kimliklerin tanınması gerektiğini bir sonraki aşama bu. Yani sadece söylemde olmaz. Eğer söylem olursa bu havada kalır.
Peki
O nedenle bitireyim. O nedenle her parti kendi isteklerini, kendi amaçlarına uygun politika izleyecektir. Ama diğer partilerin de yaklaşımlarını, politikalarını, isteklerini ve amaçlarını gözetmek durumundadır.
peki tam dediğin bağlantı bağlamında soruyorum. Yani bu tartışmalar bir süreç olarak ifade edilmiyor taraflarca. Ama diğer taraftan bunun bir sürece evrilmesi için de yapılması gerekenler var. AKP'liler ya da işte MHP'liler üzerinden gelen çeşitli haberler var ama hiçbir şekilde Kürt hareketi tarafından doğrulanmayan spekülatif, bazıları Şubat'ta silah bırakacaklar diyor, Nevroz'da silahsız olacaklar diyor vesaire, götürüp getirip sadece ona odaklanan bir tartışma var. Ama işin hakikatine baktığımızda gerçekten bu sorunun çözüme gitmesi için bir yol temizliği gerekli. 2013-2015'te bu yapılmadı. Hasta tutsaklar bile bırakılmadı. Ama şimdi bir yol temizliği gerekiyorsa eğer ki gerekiyor, neler olmalı bu yol temizliğinde rahatlıkla insanların süreç diyebilmesi için?
Şimdi öncelikle benim bu işten anladığım Kürt konusu, Kürt meselesi konusu şudur. Bir, yani silahların karşılıklı susması lazım. Bu geçmişte çok denendi, biliyoruz biz. Yani 2013-2015'te bu uygulandı. Resmi olarak devlet bir ateşkes sürecini biz karşılıklı bir anlaşmayla kabul ediyoruz demedik. Açıklamadı resmi olarak. Ama yapılan görüşmeler ve sonra kamuoyuna yansıyan açıklamalar hem devletin, yani iktidarın o zamanki AKP'nin hem de İmralı'nın, yani başkanın ve onun aracı, bu işe aracılık yapan heyetlerin yaptıkları ortak açıklamada ateşkesin sağlandığı. Öncelikle bu sağlandı. 2013'te başta Diyarbakır Nevroz'unda <clears throat> başkanın açıklamış olduğu yol haritası, siyasal çözüm ve yol haritası başlıklı açıklamadan sonra silahların sustuğunu biliyoruz. 2 yıl boyunca silahlar patlamadı. Birincisi elzem olan şu anda hala büyük bir savaş var. Özellikle Güney Kürdistan'a dönük Türk ordusunun büyük bir saldırısı var.
Rojava'ya dönük.
Yine Rojava üzerinden Türkiye Devleti iktidarı ve ordusunun eliyle orada kullanılan çeteler var ve çoğu zaman kendisinin kullandığı araçlar var. Bu savaşın durması lazım.
Evet.
Ve öncelikle bu sürecin başlayabilmesi için adına süreç konulursa tabii tarafların kavramları bizim için önemli ama biz kendi açımızdan kişisel olarak söylüyoruz. Eğer bir ateşkes olursa, silahlar susarsa ve İmralı'ya gidiş gelişler, yani başkanın tecrit koşulları ortadan kalkarsa ve onun bu sürece daha aktif katılabilmesi için yol yöntem, yani yollar, koşullar oluşursa o zaman yeni bir sürecin başlayabileceğini söyleyebiliriz.
Koşullar oluşursa.
Ama şu anda her iki noktada mevcut değildir. Benim anladığım şu, ilk bu siyasal görüşmeler, mesajlar ve bu heyetin vereceği açıklamadan sonra ikinci bir görüşme muhtemeldir. Bu görüşmeden sonra bir parça önümüzü daha rahat görebiliriz ve o zaman daha rahat üzerine konuşma şansını elde ederiz.
Evet, belki birçok şey için çok erken ama biz de bir şekilde yakından takip edeceğiz. Çok teşekkürler Hüseyin Dağ, zaman ayırdın, yayınımıza katıldın. Sağ ol.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.